Adet kanamaları kişiden kişiye miktarı değişmekle birlikte aşağı yukarı 2 ile 7 gün arasında süren ve ortalama 80 mililitre civarında, yani ortalama kan kaybıyla sonuçlanan bir durumdur. Eğer bunun üzerinde ise gün olarak ya da miktar olarak bunun üzerinde ise adet kanaması fazlalığı, yani hipermenore diyoruz buna. Tabii bunu ölçmek mümkün olmadığı için kişiler çünkü ne kadar adet kanım kaybettim diye ölçmedikleri için biz bunu genellikle şöyle sorguluyoruz. Daha önceki adetlerinize göre adet kanamasının miktarı arttı mı diye soruyoruz. Evet, daha önceleri normal 3 gün sürüyordu. Toplamda şu kadar pet kirletiyordum ama bugünlerde 10 gün sürüyor. Toplam pet miktarı arttı diye kendi hikayelerinden bunu söylerlerse o zaman adet kanamasının fazlalığından şüpheleniyoruz. Adet kanamasının aslında altında yatan neden çok önemli. Adet kanamasının altında yatan neden, diyelim ki şöyle söyleyelim aslında, adet kanamasının miktarının fazlalığının neden meydana geldiğini anlamak gerekiyor önce. Onun için de en uygun yol rahimin içerisine girip rahimin içerisinde adet kanamasının fazlalığına sebep olacak polip var mı, miyom var mı, kalınlaşma var mı veya rahim ağzında bir sorun var mı? Bütün bunlar histeroskopi denilen kamerayla girilip rahimin içerisinde olup olmadığı bu sorunların anlaşılabilir. Bunlar varsa eğer onlara müdahale yapılabilir. Yoksa da rahimin içinden ve rahim ağzının içerisinden örnek alıp patolojiye göndermek gerekir. İşte adet kanamasının sebebinin ne olduğu tam olarak bu şekilde anlaşılabilir. Adet kanamasının sebebinin ne olduğu anlaşılırsa tedavisi de ona göre planlanacaktır. Diyelim ki rahimin içerisine histeroskopla girdik, polip gördük orada, et parçası. Bunu çıkartınca adet kanamaları normale dönecektir. Ya da rahimin içinden örnek aldık, rahimin içinde kalınlaşma gördük diyelim. Ona göre kalınlaşma tedavisi yapılacaktır. Veya muayene sırasında, ultrason sırasında miyom gördük rahimin içerisinde bası yapan. O zaman miyoma bağlı olduğu düşünülecek. Ona göre planlama yapılacaktır. Yani adet kanamasının miktarının fazla olduğu durumlarda ilk basamak bir ilaç vermek değil, Adet kanamasının fazlalığına sebep olan faktörü bulmak. Bunun da altın standardı histeroskopi yaparak rahimin içine girip orayı kamerayla görmek, örnekler almak. Arkasından da patolojik inceleme yapıldıktan sonra bu örneklerden definitif tedavi, yani kesin tedaviyi planlamak. Adet kanamasının altında yatan neden diyelim ki rahimin içinde kalınlaşma ise ve atipik hücre barındırıyorsa o zaman kötü hastalığa kadar gidecektir. Adet kanamasının altında yatan bir polip ise bu polipler yüzünden kanama devam edecek ve hasta kansız kalacaktır. Hayat konforu bozulacaktır. Polipler nadiren kötü hücre de barındırabiliyorlar. Yani kanser oluşturacak şekilde. Dolayısıyla ilk önce adet kanamasının fazla olmasının sebebini bir anlamak gerekiyor. Sebep neyse tedavi ona göre. Diyelim ki rahimin içinde kalınlaşma var. Hangi kalınlaşmaysa ona göre ilaç veya cerrahi. Polip var. Histeroskopik olarak polipin çıkartılması. Miyom var. Miyomun tedavisi çıkartılması. Hiçbir şey bulamadık mesela, hormonal düzensizlikler yüzünden ortaya çıkıyor. O zaman hormonlarla adetleri kontrol altına almak, düzene sokmak. Yani önce sebep bulunacak, arkasından ona göre tedavi planlanacak.